Malum e, federasyon e, yönetim veya başkanıyla e, maalesef çok hassas olmamıza rağmen uzun bir süredir ama e, bir huzursuzluk yaşıyoruz. Bu kamuoyunda malum, bunu saklanacak tarafı yok. E, mümkün olduğu kadar biz e, sadece fikirlerimizi beyan ederek bir saygısızlık yapmamaya ve dikkatli olmaya özen gösteriyoruz. Çünkü bizim için o makamlar değerli. Bizim ilişkilerimiz Ahmet Nur Çebi, Mehmet Büyükekşi ilişkisi değil. Bizim ilişkimiz Beşiktaş T F F kurumuyla bir ilişkimiz söz konusu. Dolayısıyla ben bu gözle bak, bakıyorum ve bakmaya da devam edeceğim. Ee, ancak bazen konuların şahsileştirebildiğini görüyorum. Ee, biraz şahsi bir e, ifade olmuş, öyle tahmin ediyorum. Ve ben bu ifadeyi biraz şahsi, biraz da kızgınlıkla söylenmiş, e, istemeyerek ağızdan çıkmış bir e, cümle olarak kabul ediyorum. E, öyle olduğunu da ümit ediyorum. E, başka türlü olma şansı bunun zaten yok. Neden? Onu da çok basit bir dille ifade edeyim müsaade ederseniz. Şimdi e, niye umursamıyorsunuz? Bir göreve talip oluyorsunuz. Talip olduğunuz görev Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı. Yönetmek için talip oluyorsunuz. Bu kurumun görevi Türk futboluna hizmet etmek. Ama tek bir görevi var, hizmet etmek. Dolayısıyla siz buraya hizmet ederken Türk futbolunun ağası, paşası, abisi, duayeni ve en büyüğü olan bir camiayı umursamıyorum diyemezsiniz. Dediğim gibi bu anlık çıkmış bir cümle ağzından olduğunu e, düşünüyorum. E, Beşiktaş'ın olmadığı bir T F F ilişki kurmadığı, umursamadığı bir T F F başkanı söz konusu olamaz. Sizin göreviniz Türk futboluna hizmet ederken Beşiktaş kurumuna da hizmet etmek birinci vazifenizdir. Bu sizin vazifeniz. Dolayısıyla eğer bundan şikayetçiyseniz umursamayacaksınız. Göreve talip olmazsınız. Eğer göreve talip olmazsanız umursamak zorundasınız. Görevini yapacağını, Beşiktaş'ı umursayacağını çok iyi biliyorum. Ee, yani özellikle şunu söylemek istiyorum. Böyle bir şansı yok. Yani Beşiktaş'ı umursamamak gibi bir şansı yok. Hani bunu dileyebilir, isteyebilir, içinden geçebilir ama gönlünden geçebilir. Ee, ama maalesef e, böyle bir isteği e, yerine getirme şansı yok. Kesinlikle umursamak zorunda. Ve böyle de bir düşüncesi olduğunu düşünmüyorum, umursamamak gibi. Anlık bir kızgınlıkla ağzından çıktığını düşünüyorum.
Göreve talip umursayacaktır. Ve Beşiktaş'a hizmet etmeye, Türk futboluna devam ederken Beşiktaş'a hizmet etmeye devam edecektir. Dolayısıyla kendisine de buradan tek aday olduğu için başarılar diliyorum. Ee, umursamak konusunu çözdük mü? Cevabı verdim değil mi? Umursamak zorunda. Türk futbolunun ağası paşası olan Beşiktaş'ı herkes umursamak zorunda. Bizler şahsi bir ilişki kurmuyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.